Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere hatmi çiçeği çayının faydalarından bahsedeceğiz. Yine bir şifalı bitki videosuyla bu sebeple karşınızdayız. Değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz e, hatmi çiçeğinin e, toplanan e, ve gölgede iki üç gün dört gün içerisinde kurutulan e, çiçekleri kuru hatmi çiçeği. Bunun e, şifalı özellikleri mevcut arkadaşlar. Çay yapılarak tüketiliyor. Şimdi e, önce biraz e, hatmi çiçeği nedir, e, nerelerde bulunur, nasıl temin edilir, e, ondan bahsedelim. Daha sonra çayının yapılışını ve faydalarını sizlere bilgi olarak sunalım. Arkadaşlar, hatmi çiçeği ülkemizde hemen her bölgede çokça yetişen bir çiçek türü. Görkemli büyük yapıda çiçekleri mevcut. Çeşitli renklerde olabilir. Yoğunlukta beyaz, mavi, kırmızı olmakla birlikte sarı, pembe gibi çok çeşitli renklerde çiçekler açıyor. Hatmi tek yıllık bir çiçek olmasına karşı hatmi ağacı da mevcut. Gül hatmi olarak bilinen, her ikisinde özelliği aynı arkadaşlar. Biz bugün hatmi ağacından topladık bu çiçekleri ve gölgede kurutarak bu hale getirdik ve kullanıma hazır, çayı yapılabilecek durumda. Hatmi çiçeği arkadaşlar içerisinde çok etkili şifalı maddeler bulunan bir bitki ve özellikle en önemli özelliği daha doğrusu kış aylarında arkadaşlar yapılan çayıyla hemen biz bir bardak çayını yaptık şu anda. Bu şekilde bir bardak e, yapılan çayı e, üst solunum yolları ile ilgili e, sıkıntıları ortadan kaldırıyor. Öksürüğü çok hızlı bir şekilde anında kesiyor ve yine arkadaşlar boğaz ağrısını dindiriyor. Bu özelliğiyle e, gerçekten şifalı, etkili bir bitki. İçerisinde e, galaktoz, e, yine aspargam, sakaroz, e, nişasta ve pektinler gibi maddeler bulunmaktadır. C vitamini başta olmak üzere bir sürü vitamin, yine potasyum, kalsiyum ve magnezyum gibi elementler eser miktarda da olsa bulunduruyor. Bunların tamamı bir araya gelince de arkadaşlar bu çayımız, yani bitki çiçeğiyle yapılan çayımız şifalı özellik kazanmış oluyor. E, faydalarıyla ilgili demiştik ki arkadaşlar, özellikle soğuk algınlığı e, hastalığın tedavisinde kullanılıyor. Öksürüğü kesiyor, yine boğaz ağrısını dindiriyor. Bununla birlikte e, mide rahatsızlıklarına karşı da bu çay günde iki bardak tüketilmesiyle istenilen şifalar elde edilebilir. Ee, yine pektik, ülser, reflü gibi e, dediğimiz gibi mide rahatsızlıkları sıkıntılarına karşı etkilidir. Enfeksiyonlara karşı e, gerçekten vücudun bağışıklık sistemini e, oldukça güçlendiriyor. Bu özelliğiyle de e, enfeksiyonlara karşı etkilidir. E, özellikle soğuk algınlığında ve gripte kullanıldığını e, söylemiştik. Arkadaşlar, hatmi çiçeği e, çayın nasıl yapıldığına da kısaca değinelim. E, kurutulmuş olan hatmi çiçekleri önce toplanıyor tabi arkadaşlar. Güzelce yıkandıktan sonra bir sergi üzerine serilerek yaklaşık beş altı gün içerisinde bitki tamamen kuruyor. Çiçekler e, kurumuş e, vaziyette bu hale geliyor. Bundan dört beş adet arkadaşlar bir bardak kaynamış suda e, bunu yaklaşık beş dakika bekletiyoruz ve bu, bu şekilde çayımız e, hazır hale gelmiş oluyor. Gün içerisinde iki üç bardak e, içilebilir. Özellikle öksürüğün yoğun e, olduğu dönemlerde e, üç bardak içilmesi e, uygun olacaktır. E, Bunun diğer bir özelliği de arkadaşlar, bu çay e, içildikten sonra arta kalan kısım e, bir pamuk yardımıyla e, yüze sürülerek e, cildin yumuşamasını, cilt lekelerinin e, zayıflayıp kaybolmasını ve cildin e, sağlığına kavuşması da sağlanmış olur. İçerisinde az önce saydığımız etkili maddelerden kaynaklı olarak e, cilt içinde haricen e, kullanılabilir. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere şifalı bir bitki olan hatmi çiçeğinin e, kısaca e, özelliklerinden bahsettik. Çay arkadaşlar öksürük e, kesen, öksürüğü gideren bu basit çayı mutlaka e, kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Doğadaki Şifa kanalından herkese sevgiler, saygılar.